Gazeteci Can Ataklı, Korkusuz'daki "Erdoğan sanki seçim tarihini ağzından kaçırdı" başlıklı yazısında dikkat çeken bir detaya değindi. Bir erken seçimin kaçınılmaz olduğunu ifade eden Ataklı, Erdoğan iktidarının 2023 yılına kadar Türkiye'yi taşımasının mümkün olmadığını söyledi. Can Ataklı, başta ekonomik sorunların altından kalkamaz bu iktidar. Dış sorunların üstesinden gelmesi de mümkün değil. Bugünkü gücüyle oralarda varlık göstermeye de cesaret edemez. Yapacağı tek şey seçime gitmektir. Ancak seçimde bir zafer kazanırsa tekrar güçlenir ve sorunları çözmek için çare bulma yeteneğine kavuşur. Tabii mutlak bir erken seçim için bir neden daha var. Erdoğan'ın 2023'te yapılacak seçimde aday olup olamayacağı tartışmalı. Bu tartışmayı hiç yapmadan aday olabilmesinin tek yolu var. O da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçim kararı alması. Bu durumda Erdoğan bir kez daha aday olabiliyor. Muhalefet henüz bu durumu gündeme getirmiyor. Nedenini bilemiyorum ama vardır bir sebebi diyorum, o kadar. İşte bu koşullar nedeniyle sarayda çok ciddi seçim planları yapıldığını duyuyoruz. Her ne kadar seçim zamanında yapılacak diyorsa da daha önceki örneklere bakarak beklenmedik anda seçim kararının ilan edilebileceğini biliyoruz. Bir ay kadar önce Meral Akşener 6 ay sonra seçim var demişti. Bu hesaba göre Haziran sonu Temmuz ortası erken seçime gidilme olasılığı var. Tabii Akşener'in sözleri seçim tahmini olarak arada kaynadı gitti. Erdoğan'ın İstanbul Kongresi'nde yaptığı konuşmanın bir bölümü Mayıs'tan sonra bir seçimin habercisi gibi geldi bana. Şimdi o bölümü size de sunayım. İstanbul'da ahvalinden haberdar olmadığımız, sokağına, hanesine, iş yerine girmediğimiz, gönlüne dokunmadığımız tek bir vatandaşımızı bırakmayacağız. Şimdi önümüzde Ramazan var. Ramazan'ı çok çok iyi değerlendirmemiz lazım. Seçim tarihine kadar geçen her günü seçim günü gibi kabul edip çalışacağız. Seçim günü geldiğinde de sandıklara çok iyi sahip çıkacağız. Bugünden itibaren seçime kadar boş geçecek tek bir günümüz yoktur. Kader gayrete aşıktır inancıyla var gücümüzle çalışacağız. Dikkatimi çeken şurası. Ramazan'ı çok iyi değerlendirmemiz lazım dedikten sonra sözü seçime getiriyor. Oysa normalde seçime 2 yıldan fazla zaman var. Yani seçime kadar 2 Ramazan daha geçecek. Yoksa diyorum Erdoğan seçim tarihini mi ağzından kaçırdı? Çünkü Ramazan iyi değerlendirilecekse bittiğinde de seçim geliyordur. Ramazan Mayıs ayının ortasında bitiyor. Haziran ya da Temmuz seçim ayı olabilir. Akşener de 6 ay demişti. Hadi hayırlısı bakalım dedi.